Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hoca. Bugünkü dersimizde elektriksel kuvvetle alakalı soru çözümü yapacağız. Şimdi elimizde arkadaşlar Bilfen yayınlarının testi var. Güzel bir test hazırlamışlar. Şimdi beraber soruları analiz edelim. Güzel arkadaşlar, yeni nesil sorular yapmışlar. Analiz etmeye başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Önce bakalım. Önce bir okuyun bakalım soruyu. Bekliyorum. Başlayalım. Şimdi neyi sormuş dostlar? Noktasal Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q bir, Q iki yüklerinin Q üç yüküne uyguladıkları kuvvetlerin bileşkesi F olduğuna göre Q bir bölü Q iki oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? İlk iş olarak kuvveti bileşene ayırıyoruz. Bakın şöyle dostlar ayırdık. Hatta ben buna çarpı atayım. Eşitse buna F diyelim. Buna da F diyelim dostlar. Şimdi dikkat edersek şu Q birin Q üç'e uyguladığı kuvvet F'tir dostlar. Bu arkadaşına bunu uyguladığı kuvvet nedir? Bu da F'tir, eşittir. Şimdi bakın buraya biz artı desek. Bu bunu ittiği için artı, bu bunu çektiği için nedir arkadaşım? Eksi olacaktır. Dostlar bak itiyor, bu da çekiyor. Yani sonucumuz ne olması lazım? Oranımızın eksi olması lazım. Yani direkt A, B ve C şıkları gitti arkadaşım. Şimdi beraber analiz edersek kuvvetimiz neydi dostum? K çarpı Q bir veya Q X çarpı Q Y bölü D kare. Kuvvet değil miydi arkadaşlar? Zaten burada sabit olan Q üç. Bakın birin üç ile ikinin üç ile. O zaman yükün Q biri kaç uzaklığımız var dostlar? Bakın üç D uzaklığımız var. üç D'nin karesi eşittir bir F'e. E oranlarsak biz buraya rahatlıkla Q bire dokuz ediyor karesi. Ben buna dokuz Q diyebilirim arkadaşım. Peki bunu ne yapacağız? Q ikinin kaç uzaklığımız var dostlar? iki. iki D'nin karesine de yine bir F dersek kaç olacaktır? dört. Yani Q ikimiz de kaç oldu? dört Q oldu arkadaşlar. E dediğim gibi zıt işaretler biri ittiği biri çektiği için arkadaşım oranımız ne olacaktır? Eksi dokuz bölü dört olacaktır arkadaşlar. Güzel. İyi gidiyoruz. Şimdi beraber ikinci soruyu analiz edelim. Ne diyor? Şekildeki yalıtkan düzleme konulan yarıçapları verilmiş arkadaşlar. Kuvvetin büyüklüğü neymiş? F'miş. Birbirlerine uyguladıkları kuvvetler. Bu küreler birbirine dokundurulup tekrar aynı uzaklığa konulursa uyguladıkları kuvvetin büyüklüğünü soruyor. Önce kuvveti yazalım. Yükleri çarpıyorduk. Hocam K çarpı yükümüz on Q çarpı vektörel büyüklüklerde işaret ne olmazdı arkadaşlar? İşleme girmezdi. Çarpı iki Q bölü D kare. on çarpı iki yirmi nedir? K Q kare bölü D kare. Yani yirmi F'miş.
Peki bu küreleri birbirine dokundurursak dostlar. Dokundurunca ne oluyordu arkadaşlar? Yükleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Değil mi dostlar? Yükleri topluyoruz. Mesela buna X diyelim, buna Y diyelim arkadaşlar. X'in yükünü bulalım. Ne yapıyorduk? Yükleri topluyoruz. on Q artı eksi iki Q. Yükleri topla. Toplam yarıçapa böl dört R çarpı X'in yarıçapı bir R. Bakın arkadaşım X'in burada ne bulduk? ondan iki sekiz iki, yani X'i kaç Q bulduk? iki Q bulduk. Artı iki Q. Bu arkadaşın son yükü iki Q'muş. Peki dostum yük korunumu vardı hatırlarsanız dokunmada. İlk yüklerin toplamı son yüklerin toplamına eşittir. Unutmuyoruz. İlk yüklerin toplamı kaç? ondan iki çıkar sekiz. iki bu arkadaşın altı Q olması lazım ki toplam son yükümüzde ne olsun? sekiz Q olsun. O zaman Q Y'yi de ne bulduk arkadaşlar? Artı altı Q bulduk. Zaten potansiyelin aynı olması lazım. Hadi bir deneyelim. Potansiyeli öğrenmiş olduk. altı yükün üç yarıçapı oranı iki ise ikinin biri oranı iki ise demek ki doğru bulmuşuz. Neydi son durumda? Potansiyeller birbirine eşit olmak zorundaydı arkadaşlar. Kuralımızı unutmuyoruz. Peki son durumda buna F üssü diyelim. Yükümüz K çarpı kaç Q? iki Q çarpı altı Q dostum. Bölü yine aynı uzaklığa koyuyoruz. D kare. F üssünü kaç bulduk dostlar? on iki K Q kare bölü D geldi. Geldik sonra matematik işlemine. Ne diyeceğiz? yirmi F ise dostum buraya yazıyoruz. yirmi F ise on iki nedir diyeceğiz. Çarparsak arkadaşlar on iki F bölü yirmiden gerekli düzenlemeyi yap. dörde bölersek üç bölü beş oluyor değil mi dostlar? Ne oldu arkadaşım? Cevabımız üç bölü beş oldu. Evet, cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Zannedersem arkadaşlar anlamışızdır. Güzel. Burada ne yaptı? Hangi kazanımlardan bahsediyor? Hem elektriksel kuvvetleri bilmemizi istiyor. Hem dokunmadaki yarı çaplı orantılı yani potansiyeller eşit oluncaya kadar yük alışverişi olacak. Son durumdaki yük durumunu sormuş arkadaşlar. Güzel. Devam edelim hep beraber. Şimdi üçüncü soru arkadaşlar. İşte ben bu tip soruları seviyorum. İşlemden ziyade sorunun mantığını öğrenmemize yarayan arkadaşlar konunun mantığını soran soru tiplerine bakalım. Önce bir okuyalım. Sürtünmesi önemsenmeyen yalıtkan yatay bir düzleme yükleri Q bir, Q iki, Q üç olan şekildeki küreler sabitlenmiştir. Buna göre Q dört yükü serbest bırakılırsa hangi yönde hareket edemez diyor arkadaşlar. Şimdi dostlar bakalım. Şimdi Q iki ile Q üç aslında kuvvetler birbirini burada dengeleyebilir arkadaşlar. İtme çekmeden dengeleyebilir. Yani bunlar birbirini dengelerse Q birin sözü geçer. bir veya dört olabilir. Bakın bir daha diyorum. Şu arkadaşlar bu arkadaş burada dengelerse arkadaşlar bunlar düşey düzlemdeki kuvvetler birbirini dengelerse ki yatay düzlem diyor. Burada ağırlığın bir önemi yok dostum. Bakın bununla bu götürürse Q birin sözü geçer. İtebilir veya çekebilir. Olamaz soruyor. Yani bir ile dört olabilir. Ele gitsin. Peki beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşa beraber bakarsak. Şu Q bir Q üç şu şekilde üç numaraya dikkatini çekmek istiyorum. Bu arkadaş daha büyük bir kuvveti olursa üçe çekerse veya bunun daha büyük kuvveti olursa üçe çekerse. Peki biri dengeleyecek bir arkadaş var mı? Biri dengeleyecek arkadaş olmadığı için kesinlikle birin kuvveti içeri girmesi lazım. Söz sahibi olması lazım. Bakın üçe baktığımız zaman üçte birin kuvveti göz ardı edilmiş. O zaman üç numara olamaz arkadaşım. Bir daha diyorum, üçün olması demek iki ile üçün bileşkesi demektir. Çünkü birin kuvveti olursa bunu ne yapacaktır arkadaşım? Bu şekilde iki veya beş şeklinde ne yapar? İtip veya çekebilir. Yani kuvvet bileşkesi ortaya çıkar. Fakat üç numaranın olması demek birin kuvvetinin olmaması demektir. Dikkat ettin mi dostum? Güzel. Şimdi devam edelim dördüncü soru tipine. Bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Yükleri vermiş arkadaşlar. X ile Y arasındaki kuvvete F bir demiş. Y ile Z arasındaki kuvvete F iki demiş. Ee, X ile Z arasındaki kuvvete F üç demiş. Hemen kuvveti bir daha hatırlatmak isterim. K çarpı Q X Q Y bölü aradaki uzaklık D kare diyor. Sırayla başlayalım. F bir ile başlıyoruz. K çarpı X ile Y diyor arkadaşım. Yani üç Q iki Q aradaki uzaklığın iki D'nin karesi. üç kere iki altı. altı bölü dört ne oldu dostum? altı bölü dört üç bölü iki oldu arkadaşlar. Güzel. üç bölü iki F diyelim buraya. F ikiyi beraber yazalım dostlar. K çarpı F iki dediğimiz Y ile Z. Yani şunla şu. Yükleri çarp dostum. Uzaklığa böl. Yani üç D'nin karesi. O da ne oldu dostlar? iki bölü dokuz oldu dostum. Güzel. F üçü beraber buraya yazalım. F üç dediğimiz kim? X ile Z mi demiş arkadaşlar? X ile Z. Yükleri çarpıyoruz.
Bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi. Yani F üç eşittir. Kaç oldu? üç bölü dört mü oldu dostum? Evet. Burada şimdi ilişki sorularını soruyor arkadaşlar. Kim büyük kim küçüktür? İsterseniz otuz altıda eşitleyelim. Bu şuraları otuz altı ne yapalım arkadaşlar? Her tarafı otuz altı ile çarparsak kaç olur burası ee, dostum? Ee, on sekiz, üç kere on sekiz elli dört mi ediyor? Şu F biri elli dört bulduk. Matematikte sinir olayım bu matematik işlemlerine. otuz altı ile çarpınca kaç olacaktır bu? Ee, on sekiz, otuz altı, on sekiz, on sekiz çarpı üç. Zaten ikisi aynı mı? Pardon, burayı otuz altı ile çarpıyorduk. otuz altı ile çarpınca dokuz, üç kere dokuz, yirmi yedi. Burayı çarp otuz altı ile. otuz altı ile çarpınca dört, dört kere iki, sekiz oldu. O zaman F bir, F üç, F iki oldu. F bir, F üç, F iki. Matematiksel işlemler arkadaşlar. Evet, şunu geçtik. Gelelim. Devam edelim sorumuza. Beşinci soruyu arkadaşlar analiz edelim. Ne diyor arkadaşım? Böyle getirelim. Okuyalım. K noktasında serbest halde durulan Q yüklü cisim sabit durulan X, Y, Z, T etkisinde dengededir. Bak ne diyor? Dengededir. O zaman arkadaşlar dengedeyse bu arkadaşlar bakın şu kuvvetler uzakları görüyor musunuz arkadaşlar? Birim kareler. O zaman şu arkadaşın kuvvetleri ne olması lazım? Bakın eşit olması için yüklerinin birbirine eşit olması gerekir ki bu arkadaş dengede kalabilsin. Şunun bunu uyguladığı kuvvetler ve aynı cins olması lazım arkadaşlar. Bakın Y ile T'nin aynı cins olması lazım. Yani bu birinci ifade doğrudur dostlar. Peki bu adamın dengede kalabilmesi için bunun yüküne ben eğer Q Z'ye Q kadar dersem bunun bunun karesine oranı bunun ne olması lazım dostlar? Çünkü kuvvet neydi? K Q bölü D kareydi. Bu arkadaşın yükünün dört Q olması lazım ki Q X'in dört bölü bunun karesi dört, dört bölü dört de ne olsun? Eşit olabilsin diye. O zaman X'in yükü Z'nin yükünden nedir? Daha büyük olmak zorundadır. X ile Z zıt işaretli olsa zaten bu adama artı desek artı artı içse bu da eksi olsa bu da bunu çekse bu arkadaş dengede kalmaz ki. Unutmuyoruz, dengede kalması için bunların yük işaretleri ne olmaz? Yük işaretlerinin aynı olması lazım. Zıt işaretli olamaz dostlar. Ne oldu cevabımız? bir ve iki oldu arkadaşım. Şimdi gelelim bir ip sorusuna. Klasik bir ip sorusu arkadaşım. Şunu beraber analiz edelim. Ne demiş? E, kütlelere vermiş arkadaşlar. Cisimler arasındaki elektriksel kuvvet F eşittir M G'ymiş. Fakat bunlar aynı cins mi, zıt cins mi bilmiyoruz. İp gelmen soruyor hangisi olabilir diyor. Yani bizim düşünmemizi istiyor dostum.
Şimdi beraber bakalım. Öncelikle bu adamlar diyelim ki aynı yüklü olsalardı. Bakın buraya çiziyorum. Aynı yüklü olsalardı bu F kuvveti, F kuvveti böyle oluyordu. Bu eğer aynı cinsse, bakın yazıyoruz. Aynı cinsse arkadaşım. Peki biz buradan fotoğraf çekersek arkadaşlar aynı cins olursa bakın buraya yazıyorum. T iki adamın ağırlığı zaten iki M G. E bir M G de geldi buradan. Çünkü F kuvvetine bir M G demiş arkadaşım. Bakın burası F kuvvetidir. O zaman T iki ne oldu burada? üç M G olabilir arkadaşlar T ikimiz. Peki hocam T bir için ne deriz? Bakın şu bileşke alırsak T bir için arkadaşlar üstteki ip arkadaşım bütün kuvvetlerin bileşkesi olduğu için ağırlıklar artı F'ler birbirini götürüyor. O zaman T bir üstteki arkadaş her zaman ama her zaman sadece ağırlıkları yapar. Peki hocam bu arkadaş zıt cins olsaydı, bakın zıt cins olsaydı şu kuvvetler ne yapar? Birbirine çekme kuvveti uygulardı. Yine T bir, bakın T biri hesaplarken ağırlıklar aşağı doğru. Bakın bir M G bu. Burası kaç M G? iki M G. Dikkat ediyor musunuz? Bakın burası bir M G, burası iki M G. T bire bakarsak toplarsak üç M G F'ler gitti. Buradan bakarsak topladığımız zaman üç M G F'ler yine gitti. O zaman üstteki arkadaş sadece ama sadece arkadaşlar ağırlıkların toplamına eşittir. Yani T bir her halükarda kaç M G olmak zorunda? üç M G olmak zorundadır. Lütfen bunu unutma. Üstteki T bir arkadaşlar sadece ama sadece ağırlıkların toplamına eşittir. Gördüğün gibi F'ler ne yapıyor? Birbirini götürüyor. Peki hocam burada fotoğraf çektiğimiz zaman aşağı doğru bir iki M G. Bir kuvvetimiz de bir M G olduğu için T ikiye ne kadar kalır arkadaşlar? Sadece bir M G. Bir daha anlatıyorum. T ikinin fotoğrafını çekiyoruz burada. iki M G aşağı doğru. E, bir kuvvet de çekiyor bir M G. O zaman sadeleşirse T ikiye sadece bir M G kalır. O zaman cevabımız ne oldu dostum? Hepsi oldu. Güzel, devam edelim. Şimdi gelelim yedinci soruyu beraber burada analiz etmeye. Bakın soruyu tutuyorum böyle arkadaşlar. Şöyle. Soruyu okuduğumuz zaman ne diyor? üç tane yük var arkadaşlar. Şöyle artı Q yükü ne yapıyor? Dengede tutuyor. Çünkü bileşke kuvvete ne diyor? Sıfır diyor. Yani bu arkadaş dengede kalmış. Peki uzaklıklar aynıysa dostlar, bu adamın dengede kalabilmesi için dostum bakın D D diyoruz. Bu yüklerin arkadaşlar bakın şu arkadaşlar bu yükün Q bununla bunun yükünün ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Yani Q bir eşittir Q iki olması lazım ki bu arkadaş dengede kalabilsin. Q üçte bunları dengede tutabilmesi için bakın arkadaşım şu şekilde diyelim ki bu bunu çeksin. Bu da bunu çeksin arkadaşlar. Bu bunu çekmesi lazım ki ne olması lazım? Buna F, buna F dersek bu arkadaşım doksan dereceden F kök iki olması şarttır. O zaman biz bunu arkadaşlar Q bir bölü D kareye bir F dersek dostum Aynı şekilde Q iki bölü D karede F olur. Peki buraya yazalım. Şunu yapalım. Q üç bölü bura D, D ise buranın D kök iki olduğunu görüyor musun uzaklığını? D kök ikinin karesini alacağız. D kök ikinin karesi de ne eşittir? F kök iki eşittir dostum. Dikkat edebildin mi? Bunları dengelemesi için arkadaşım. O zaman söyler misiniz bana burada Q üç dediğimiz eğer biz Q bire Q, Q ikiye Q dersek bunun karesi iki. O zaman ben buna iki kök iki Q derim. Görebildik mi arkadaşlar? O zaman Q bir Q ikiden hayır büyük değil eşittir. Q iki Q üçe nedir? Q üç bunlardan daha büyük oldu. Zaten ne oluyor? Görülüyor. Yani cevabımız ne oldu? Yalnız üç oldu arkadaşım. Güzel. Geldik arkadaşlar bu testimizin son sorusunu analiz etmeye. Okuyalım beraber. İletken K L cisimleri şekilde gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti sıfırdan farklıdır. Bak dikkat et. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bu arkadaşlar bu adamın dengede kalabilmesi için önce bir ağırlığı yazayım G. Bir de T var arkadaşlar sıfırdan farklı. Bu adamı dengeleyebilmesi için elektriksel kuvveti görüyor musun burada? Bu elektriksel kuvvet ne olması lazım? T artı G olması lazım. O zaman bir çekme kuvveti var. O zaman bu yükler nedir arkadaşım söyler misin? Zıt işaretlidir. Bakın şu arkadaşlar K L'nin yük işaretleri zıttır arkadaşlar. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Çünkü artı eksi ki çekme kuvveti uygulasın. Dengeleyebilmesi için dostum. Yukarıdakilerin toplamı aşağıdakilerin toplamı eşit olacak. K L arasındaki elektriksel kuvvet F'ten bahsediyor. L'nin ağırlığından büyüktür diyor. Bakın arkadaşlar elektriksel kuvvet hem T'den büyüktür hem G'den büyüktür. Fakat ip gerilmesiyle ağırlık hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. O zaman K L arasındaki elektriksel kuvvet L'nin ağırlığından büyüktür. Bu da doğrudur. L'nin ağırlığı ip gerilmesinden büyüktür. Bakın L'nin ağırlığı ile ip gerilmesi hakkında kesin bir şey diyebiliyor muyduk? Hayır diyemiyoruz. O zaman, o zaman cevabımız ne oldu kesinlikle? bir ve iki oldu arkadaşlar. Genç arkadaşlar teşekkür ederim. Buraya kadar arkadaşlar ne yaptık? Ee, Bilfen'in arkadaşlar sorularını analiz etmeye çalıştık. Elektriksel kuvvetle alakalı arkadaşım. Şimdi bir testimiz daha var. Yoruldunuz zannedersem. Bunu arkadaşlar diğer videomuzda izleyelim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz sağlıkla kalın arkadaşlar.